Evet arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz üzere yüzde otuz beş ihtimalle Hintli ya da Çinli olabilirdik. Aman Allah'ım. Allah korumuş. <laughs> Oha. Oha, ırkçılığın da bu kadar. Yuh. Öyle de demeyelim de şimdi. Harbiden yani dünya nüfusu şu an sekiz nokta iki milyarmış arkadaşlar. Son veri bu. Wikipedia. Neyse. sekiz nokta iki milyar kişiden bir nokta dördü Çinli, bir nokta dördü Hintli. Onun da küsuratları var da onları da ebenizin artık her şeyi de söylemiyorum. Ezbere yapmıyoruz. Okumuyorum bir yerden. Öyle araştırın. Neyse. yüzde otuz beş, yani yüzde otuz dört nokta dokuz mu ne ihtimal de ben onu yuvarladım. yüzde otuz beş yazdım oraya. otuz dört nokta dokuz falan izlenmez arkadaşlar. Ama yüzde otuz beş ihtimalle şu an dünyada doğanlar ya Hintli ya Çinli doğuyor. Bu büyük bir ihtimal. on beş sene önce yüzde otuz altı, otuz sene önce de yüzde otuz yedi, otuz sekiz falan. Aman ya Rabbi. Çok yüksek. Böyle konuları, saçma sapan şeyleri araştırıyorum. Video çekiyorum. Takip edin arkadaşlar. Bir beğenin, bir like oğlum, boşuna mı yapıyoruz? Takip edin.